Neyse bir iki bir şeyler izleyelim bari ya.
Ay evet. Ya şey izliyor şu an yayında. Şeyden video.
Emre selamlar, hoş geldin. Nasılsın dostum, iyi misin?
Teşekkürler. Yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
<laughs>
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah hocam. Tabiri caizse.
Mehmet Ali Bey.
Buyurun. Ay,
bunları yetiştiriyorum.
Ba
Şunu sana göndereceğim, şunu da ben yiyeceğim.
D C'de kimle sesliyim? Eşimdir tabii ki de. Aşkımla, sevgilimle, hayatım, bir tanem yakışıklı, yakışıklı hocamızla birlikte yayınımıza devam ediyoruz.
Benim sesim berbat geliyor ama. <laughs> Yayınımızı
Bana gönder, ba, ba, bana gönderdiğin kelek olmasın bana go gönderdiğin.
Güzel güzel iyi.
ben de çok donuyor senin ekranın.
Kıralım bakalım.
Bir, bir ortadan böl, bir ortadan böl bakalım.
Kıralım mı?
Benimkini bir böl.
<laughs> Ya benimkini böldü.
Ay. Ah seninki bölündü.
Ben
Ay. Helal olsun, çok güzelmiş.
Ay.
Çekirdek çekirdek. Bana bak, biraz biraz tohumu mu kaçmış bu? Biraz tohumu mu kaçtı benim gibi?
Yo yo. İyi iyi.
Bir de seninkini böl.
İyi.
Küçükleri ekipler yedi.
Bir de seninkini böl bakayım.
bir de adamın var ya milletin böyle ağzına vura vura sağlam yedirişi göz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Harbiden ya. O böyle sallıyor bir de. Ağzını ağzını vuruyor.
Oh.
Benimki de acık çekirdekli çıktı.
<laughs>
Seninki biraz kartlaşmış. Ama benimkini yerde bırakma. Allah.
Aldım hepsini.
Benimkini yerde bırakma diye.
Allah korusun, basarlar masarlar.
Mehmet Ali abi.
He.
Seninkine benimki karıştı.
Ay. Ya ya. Ya var ya ya.
Oha adama bak. Bu adam anam ananı. Bu adama bak ya.
Ne oldu?
Kim bu? Hatırlıyor musun? Hangi oyuncu hatırlıyor musun? Hani
Hatırlıyorum da Cengiz bilmem ne.
adamın hiç bu halini görmemiştim. Çok ilginç geldi.
Benim ben size zaman ayıracağım, heyecanlanmayın lütfen.
Allah bu favorim.
Şimdi siz bin dokuz yüz doksan bir yılında işe girdiniz.
He, doksan birde işe girdim.
Kaç sene çalıştınız?
He, ondan sonra iki bin dörtte
Şerif Islı.
Ben, benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım.
bana çıkış verdi iki bin dörtte. Ondan sonra doksan dörtte biliyor musun?
Ne?
doksan dörtte bana çıkış verdi. Bir de burada çocuk ondan sonra oldu.
Baba adamın suratı.
Burada bir çocuk olunca ben emekli olabiliyorum.
Adamın surata bak.
elli sekiz yaşındayım.
Televizyonunuzun sesini kısın bir.
Hı.
Tamamen.
Ananız yine.
Ben kapattım ha.
Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin.
Hı. Ondan sonra ben bin dokuz yüz doksan birde işe girdim ya üç sene.
Bir dakika benim... Ben hiç...
Arada. Ondan sonra iki bin dörtte, ondan sonra bin, bin, orada dört sene, üç sene çalıştım. bin dokuz yüz doksan dörtte ben kadın hastalığına yattım iki hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi.
Ya bak var ya dünyanın en
Bir sene işsiz parası verdi.
Hatice Hanım.
Ondan sonra şimdi ben elli sekiz yaşındayım.
şahane anı.
Burada bir çocuk oldu.
Hatice Hanım böyle konuşursanız...
Ondan sonra ben rente olabilir miyim? elli sekiz yaşındayım.
Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Mesela bir saniye bekleyin şimdi.
Ha bir daha gideyim olur mu?
Siz doksan...
Ha, bir tane bekliyorum. Kapatayım telefonu.
<laughs>
Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen.
Ha ha tamam.
doksan birde işe başladınız.
Ha doksan birde işe başladım.
Evet deyin, tamam bitti. Lütfen ama yani sizi hattan almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum.
Hı.
doksan birde işe başladınız.
Ha, üç sene çalıştım doksan dörtte.
Bir, bir saniye nefes alın.
Ondan sonra kadın hastalığına yattım, bana çıkış geldi. Ondan sonra e, fabrikaya kağıt veren olmadı. Şimdi burada
Çok e, üstünde durulan konu
Ya çok üzülüyorum ya. Bir şey diyeceğim, dur dur dur.
Adam. Hı, hı.
Bak <laughs> bu, bu Şerim'sı <laughs> adamı var ya bir saat kadın çıldırtıyor. Ben bunun full versiyonunu izlemiştim ilk.
Biliyorum biliyorum. İzledim ben de onu. Ne çıldırtmama ya.
Abi tek anladığım şey Almanya'da yaşıyorum. Kadın hastalıklarında yattım. elli sekiz yaşındayım. Emekli olabilir miyim?
Aynen onu soruyor ama işte.
Onun dışında hiçbir şey anlamadım. Bak burada şimdi oynatılacak bu videoda da Acun burada şey yapıyor. Fransa'ya falan gitmiyor, tamam mı? Bir şeyden dolayı gidemiyor mu, gitmiyor mu, keyfi mi gitmiyor neyse. Etrafta arkadaşlarına tezahürat yaptırıyor. Kendi de haber sunuyormuş gibi yapıyor.
Dur bakalım izleyelim.
Dinle bak, dinleyince anlayacaksın zaten.
e, şu anda e, Brezilya'nın e, çeyrek finale yükselmiş olması.
Efsane bir şey.
E, şu anda e, Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor?
Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı.
Evet.
Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Brezilya, Brezilya sesleri var.
Lay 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 lay.
Samba yapıyorlar herhalde.
Duyamadım Öztürk abi.
Samba yapıyorlar herhalde diyorum.
Tam yapıyorlar herhalde.
Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar. Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumda.
Adam anladı bence ya.
Ne oldu?
Aha Diablo.
Biliyorum biliyorum.
Diablo çıktı.
Diablo biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan iki ay sonra falan ilk insanını yemeye başlar bence.
So Diablo is the young brother of Tiger.
<laughs>
Bak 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 bak.
Aa. So
Ha.
<laughs> Now I'm holding him back.
holding, what kind of holding abi?
What kind of holding abi?
<laughs> You, you keep on holding. Abi <laughs> şaka mı bu abi? Diablo.
Diablo.
Sikerim belanı ha yavşak.
<laughs>
Aha. Ahmet Çakar'ın surata bak.
Sikiyor, sikiyor, sikiyor,
Aa, diyor.
sikiyor.
Gelmesi lazım.
<laughs> Şey aslında bu sikiyor seviyor mu, seviyorum mu öyle bir şey demekmiş.
Ay, çok- Evet evet öyle bir şey demek.
Ama Türkçe'de sikiyor, sikiyor.
Abla çok içli söylüyor ama.
<laughs> Ahmet Hoca da böyle. Allah Allah, bu karı herhalde farklı bir şey demek istermiş.
Üzerine koyacaklar. Burada en azından üç, üç, beş nasıl burada rızkını tıkası yapıyor.
Öyle öyle öyle.
Hiç kimsenin bu üzerinde şey yapması şey değil.
Ay bu adam ya.
Ya bunda gerçek e, yönetimi gerekeni yapmış ama bundan sonra göre futbol.
Programda Yorum yapıyorum Fenerbahçe ile ilgili.
Fotoğraf hazırmış.
Hoca canlı yayında.
İşte bizim bak Bak
Hocam bu.
Bu çocuk işte ya.
bizi seyrediyor herif şu anda.
Hocam bu nasıl bir kafa?
Otelde.
Bu nasıl bir tip?
Öyle yaralı.
Sen onun tipini bir görsen.
Bir arkadan bir çekmiş
E, demek ki bir, birine çektirtmiş. Elif bizi seyrediyor. Bak
Çekmiş ya.
karşımdaki kim?
Photoshop bu ya. Ekran Photoshop çok belli.
Bir, tabii ki de çok belli ya. Photoshop çok oldu belli şey. De yani.
Bu nasıl kafa ya diyor. Bu kimin kafası diyor.
Makuta bak bakıyor şu anda.
Kafası, kafası lobotomiyle ikiye mi ayrılmış bunun?
Ne? Abi bu işte bizim. Ya, çocuk yaralı.
Çocuk yaralı.
Sen şimdi bununla mı konuştun?
Evet.
Sen onun normal bir tipini görsen.
Hocam bu nasıl bir kafa?
Normal tipini görsen korkarsın.
Ben de içi sarsık.
Önden yüzünü görsen korkarsın.
Göstermiyor hocam ya.
Yüzünü göstermez.
Yalnız onun kafasına ne olduğunu biliyor musun?
Hocam bu nasıl bir kafa?
Ertem kafaya ne olduğunu biliyor musun?
Sen
Ne olmuş?
Bunun kafasına o bildiğin şey yok mu? Bıçak ne o?
Hocam.
Ne o? Hocam.
Japon askeri bu.
Yok abi ya. Japon
Hangi topu istiyorsunuz?
Aha.
Ben olsam e, büyük topu seçerdim.
Oo.
Ya bak yemin ediyorum Türk televizyonun altın çağını yaşadığı zamanlar o programlar ya.
Evet ya. O zamanlar harbiden iyiydi yani.
Yani hani saçmaydı falan ama en azından hani huzur mutluluk vardı ve tek şeyimiz buydu hani televole bilmem ne. Şimdi yaş küçükler pek hatırlamaz Mehmet Ali'nin programlarını ama gerçekten ya bir şahane pazarlar, bir çarkı felekler bilmem ne.
Şimdi yani aynen öyle. Şahane Pazarlar zaten üf efsaneydi yani.
<laughs> Ben olsam büyük topu seçerdim.
<laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o.
Hadi.
Maymun.
<laughs>
Hayır. Tut. Hayır. Tut. Herkes kendi topunu tutsun.
Herkes kendi topu.
Burada bir saksı gibi duruyorum. Saksı
Emre'cim.
Aha benimki çıktı.
Emre'cim. Wow, yüz bits gönderdi. Teşekkür ederiz. Ne demiş? İmansız mole şu beş K puan verdim çıkarsana gözlüğü.
İmansız mole su beş K puan verdiğim cikarsana gozuku yav.
Aa gözlüğü çıkar mı almış?
Evet. Ama video izliyorum ya. Video izliyorum ya.
Almış ama artık yapacak bir şey yok aşkım. Gözlüksüz izleyeceğim.
Kaç dakika? Kaç dakika izliyorsun? İki dakika mı?
Valla dakika koymamışsın. Kendine göre belirle. İki dakika dursun işte.
değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Estağfurullah. Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız.
Saksı değilim ben.
Ben burada Erol Büyükburç'um. Bana arada bir soracaksınız. Hep herkes konuşuyor. Ben altı saatten beri, kaç saatten beri oturuyoruz burada.
Kocam bana sormadan bir şey yapınca ben.
Hiç bana iki defa laf gel gelmedi. Niye böyle yapıyorsunuz?
Ama Fenerbahçe'nin forvetleri, işte orada Oktay'a katılıyorum.
Oo.
Basıp gidecek forvetler.
kırk lira atayım otuz dakika diyor.
Basıp gidecek. <laughs> Basıp gidecek.
Vallahi da neden olmasın?
Ya bugün bir haber aldım Onur abi. Bilmiyorum. yüzde doksan dokuz doğru deniliyor. Dün de
Ne demiş ne demiş?
kırk lira atayım otuz dakika demiş gözlüğü çıkartmak için. Vallahi dedim neden olmasın. <laughs>
Neden olmasın? Seve seve. <laughs> otuz dakikayı tak takmam bak.
Ben daha neler yaptırırım kırk liraya diyormuşum. <laughs>
Ay.
yazdı gerçi Eto İspanya'dan arkadaşımla konuştum.
Ay.
Eto bitmiş.
Ha, Fenerbahçe'ye geliyor.
Evet olabilir.
Bitmiş.
Hayırlısı olsun.
Bitmiş.
Evet, bunu buradan bir kez daha
Hayırlı olsun Fenerbahçe.
Hayırlı olsun.
arkadaşlarımıza söyleyelim, altyazıyla da duyururlarsa e, bu son dakika gelişmesi canlı yayında stüdyomuzda.
Eto bitmiş.
Bak
E,
Bitmiş.
evet.
adam sürekli aynı ifadeyle Eto bitmiş diyor.
Sevgili spor severler, bu konuda çok önemli bir kaynak e, Sayın Oktay. Önemli o.
Ama Eto da şu söylediğin şeye çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da, Eto da, Eto da, e, Eto bitmiş.
Ay kafayı yiyeceğim.
Eto da bitmiş ya.
Adam sürekli aynı surat ifadesiyle Eto bitmiş, Eto bitmiş diyor ya.
Oh. Oy, iyiymiş. Ben bunu ilk defa görüyorum galiba. Yalnız spikerin şu bakışı,
Değil mi? Adamların da evet anladık amına koyayım sus artık diye.
spikerin bakışına baksa. Amına koyayım sus.
Evet, e, bir son dakika gelişmesi olarak verebiliriz.
Sus artık diyor sus.
Eto önümüzdeki yıl Fenerbahçe'de diyebiliriz sevgili futbol severler.
Of.
Hatta ve hatta e, Eto bitmiş.
Bak. Adam dayanamadı.
<laughs> Ay ölüyorum.
Aa,
Çek Cumhuriyeti maçı.
Arı.
Aha.
İkinizi de tutayım mı?
Bak bak şimdi bak.
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar. Bir şey oldu mu?
Haldun Bey.
E, şey platformun üzerindeyiz. Platform kaydı ayağımda.
Bunu hatırlıyorum. Ha, şu kadar küçücük platformu üç kişi sığmaya çalışıyorlar ya.
Üç kişi bir de Fatih Terim. Adam bak helal olsun. Kendi duruyor, bir de iki muhabiri de kendi tutuyor.
Harbiden yani. Harbiden bravo yalnız.
Bitiremediniz mi lan?
O ne lan? Bitti. <laughs> Bitirmemiz var.
Yayına sesi çıktı spikerin.
Evet, Bursaspor bir sıfır kazandı.
Aynen.
Karşılaşmayı üç maçta dokuz puan.
Hoş geldiniz.
Merhaba Selin, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi gidiyor, ne yapalım işte
Ne oldu?
Ya bu çocuk çok
koşturuyoruz ya.
Güzel.
troll bir çocuk ya.
Ee, sesin biraz kısık geliyor sanki Selin'in ya.
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var.
<laughs>
Açmayalım ya, çok ukala.
Of. Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Ee, yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim. Ee,
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
Hayır.
Çok güzeldi. Ama zaten bu adam sonra açıklama yapıyor.
Ya bak bu
Ben oraya trollü amaçlı katıldım diyor.
ha, aynen troll, trollemiş programları. Ama efsane. Selin ne haber ya? <laughs> Ne diyor?
Mesafeli konuşuyor.
Aklıma Fenerbahçe'nin şampiyonlar Aklıma Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nden düşmesi geldi.
Mesafe var zaten ya.
Bir tane mutlu Fenerbahçe, <laughs> bir eski Fenerbahçeli olarak buna katılıyorum.
Ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Helal reis.
Abi çıkar da gölgesinde serinleyelim abi. Nasıl bir kız? Şey, babam bu, bu adam için bir de o çok büyük düşünür falan diyor ya. Tövbe yarabbim.
Kim?
Babam kayınpederim zamanı demişliği var.
Şaka yapıyorsun. Artık eski kayınpederim, hayırlı uğurlu olsun.
Nihat Taner'e karşı Derya yedi, Nihat altı, Taner beş.
Abi bu çok fena, ben bunu biliyorum. Bak şimdi bak.
on olan kazanacak.
Ama bak sağdaki de lop diye yüzü oturtmak için bekliyor gibi şey yapıyor şu anda. Pozisyon almış.
İşte zaten izle.
Oo.
Yardı Taner'in kafayı.
Of. Öpüyor bir de öpüyor.
Öpüyor bir de.
<laughs> Sen doktor kadın.
Lirası. Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum.
Ay bu da çok üzücü.
Efendim kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Bak şimdi noter selam veriyor. Bak hop gitti.
Noter sistemi çöktü.
<laughs> Ya yazık ya. Adamcağız kalktı kibarca böyle selam verdi.
<laughs> Ay.
Kıyamam ya. <laughs>
Emre ne demiş ya? kırk T L attım. Atayım otuz dakika. Aha.
Yayıncı.
Ama gibi bir tane mutlu Fenerbahçe.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
He.
Yüz ölçümü olarak? Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
<laughs>
Ölçmedim ki ama.
Ölçmedim ya bana.
Sizleri saygıyla selamlıyorum efendim. En iyi gelecekler hepimizin olsun diyorum. Mehmet, hemen sana dönüyorum.
Mehmet iptal.
Mehmet orada maç izliyor.
Evet Mehmet.
Maç sesi geliyor içeriden. Evet Mehmet.
Aynen.
Olacak işimi bozuyorsunuz abi.
Aha bu çocuk favorim ya.
Olacak işimi bozuyorsunuz burada ya. Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Ben ne zaman evleneceğim?
Eşini yemeğe götüren
Abi halletsiz gel.
istediği anda, bravo. Sürpriz yapmayı sever misin? Mesela eşinin doğum günü diyelim ki.
Surprise yaparım.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Sürpriz yaparım.
Evet.
Aha bu şey değil mi ya?
Ben ben
Ulus.
<laughs> sürpriz yaparım. Seviyorum ama.
Uha bu alttan televizyonu açmadı.
Televizyon açma.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Trabzon ekonomisinin
Anında İstanbul <laughs> şivesine geri dönüyor.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Stepanakert.
Of.
Evet sevgili seyirciler, canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor.
Yani mesela havada durdum, şahitleri var.
Havada nasıl duruyorsunuz?
Havada durdum. Mesela e, şey otobüsünde gidiyorduk.
Aha benimki çıktı.
E, Kayseri'ye gidiyorduk. Bana bir hal geldi.
Şimdi beyefendi
Ben hava...
Allah Allah.
adı ne arkadaş?
Bunun şahidi var.
Beyefendi şimdi bakın hiç hani demiş ya ben Halep'te yetmiş arşın atlıyorum demiş adam.
Bak bak. Esra Ceyhan'ın surata bak.
Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Ama kadın içinden ya siktir git amına koyayım terk etme şey stüdyoyu dermiş gibi. Ee,
Ya Yılmaz Hoca çok üzülüyorum ya.
Obo.
Ya yazık ya.
Harbiden yani. Ne demiş bu?
Yazık adam topu tutmaya çalışıyor.
<laughs> Dengesini sağlıyor bitmiyor.
Kıyamam ya. Önce kafasına geliyor.
Aynen. Şekli kokuyor.
Ay bu çok üzücü ya bu video bence.
İzleyelim bakalım.
Doktor bey şuna bir bakın, ayaklarını içe mi basıyor? Şimdi buradaki rakam, yaş rakamı iki buçuk yaştır.
Bak şimdi.
Ne oldu lan?
Ne oldu hocam? İyi misiniz?
Bir pil sorunum oldu.
Öyle mi?
Evet.
Pili var adamda.
İyi misiniz şu anda? Bir su alın isterseniz.
Ha.
Hı hı. Peki e, iyisiniz değil mi?
İyiyim.
Tamam. İyi değilseniz hocam.
İyi değilim. evet.
Bir şey yapalım.
Adam gidiyor.
Ee, isterseniz bir ara verelim sevgili izleyiciler.
Hadi canım.
Doktorumuza yardım edelim.
İyi değilim evet.
Reklamlar.
Şaşırmışsınız, akıllarınızı kaçırmışsınız.
Oh,
Bence siz kesin takılmışsınız. Şaşırmışsınız, şaşırmışsınız.
Sen buraya gel hele.
Kim kimi dövmüş?
Hele sen buraya gel.
Konuşan adam var ya.
Sana hata veririm.
Konuşan adam.
Bir saniye Kazım.
Bak şu an
Abdurrahman Bey.
Hadi şerefsiz.
Abdurrahman Bey rica ederim.
Bey var ya,
Aa, Abdurrahman Bey biraz dışarı alacağım.
Küfretme, yayındayız.
Biraz candan, can dışarı al.
Canlı yayındayız.
Rica ederim Abdurrahman Bey. Bakın tamam acınız büyük ama siz biraz dışarıda durun.
Canlı yayındayız, küfretme. Biraz dinlensin.
Hayır bir, bir siz bir çay için öyle gelin. Abdurrahman
Evimde oturuyorum, gece yarısı saat on birde adam beni arıyor, bana ne, ne diyor telefonda? Diyor ki ben gelsem diyor senin abinin ve senin kafanı alırım diyor, affedersin ananın bir tarafı.
Aa, siz de alın Kazım Bey de telefondan.
Bodrum'a Emrah'a bağlanıyoruz. Emrah'ın yanında şarkılarıyla kasıp kavuran Türk müziğinin kraliçesi Demet Akalın var.
Ay bu çok fena. Bak şimdi bu çok fena.
Alo.
Havuza girerken çıkartılıyor şey, şey gül, biliyor musun? La hadi lan gülümün içini sıçtınız amına koyayım.
Emrah'cığım sesin geç geliyor.
La hadi lan gülümün içini sıçtınız amına koyayım.
Canlı yayında.
Emrah'cığım sesin geç geliyor. Ee, sanırım bir sorun var. Birazdan tekrar deneyeceğiz.
Demet Hanım.
Bak şimdi.
Bakayım gerçekten canlı yayında mısınız? Aa harbiden canlı yayındalar. Hira bak canlı yayın dedi.
Sen nasıl masum moda geçiyor?
Anneanne herkes seni seyrediyor aşkım.
Bir el sallar mısın kameraya?
Ha, Hiracığım. <laughs> Şerefsiz karı ya.
Hiracığım bir el salla anneciğim. Naynaycı bak bu, bu, bu abiler naynaycı Hira.
Nine nine'cı.
Ne öyle öğretmiş herhalde.
Bir de onu söylüyorum beyler, beni gece saat birde gruba alıyorsunuz. Ne? Birden gruba alıyorlar. Ne? Bak bir dakika diyor ki mesela bir dakika. Özür dilerim yanlış oldu ifade. Bir dakika. Saat birde televizyon birden mesela Esenler bilmem ne grubu seni grubu şey aldı. Grup grup. O arıyor hocam sen misin? elli tane alt alta. Ya çıkamıyorum bir.
Hocam.
Çıkıyorum tekrar alıyorlar.
Hocam bak.
Ne yapmam lazım onu bana öğretin.
Hocam.
Girmeyeceğim.
Ayrı bir Ayrı bir WhatsApp.
hocam. Hocam. Engelleyemiyorum.
Önünden. Ayrı bir Ayrı bir, ayrı bir WhatsApp numarası olacak hocam.
WhatsApp grubu diyor pat Nasıl kapatacağım?
Ayrı bir WhatsApp numarası.
Gruba girmeyeceksin.
Ayrı WhatsApp numarası. Hocam ana telefonunda tabii ki bizimki orada burada millet ilan ediyor bilmem ne.
abi. Gruptan
Öyle oluyorsa seni gruba alırlar. Ya niye gülüyorsun oğlum ya?
Ertem Allah aşkına bu gerçekten.
Ya ne gülmesi ya, kendin bana dönüyorsun.
Ya niye? Sen bu grup lafını ya.
Furkan Yalçın.
Vaziyette bir ilgisizlik var, bir alakasızlık var. E, bu sonuçta burası bir heyelan bölgesi. Buranın önlemini alınacak fakat karşı dağda bizim heyel... Ah.
Ah, ne oluyor? Ne oluyor böyle?
Canlı yayına ara verildi.
Ne oluyor böyle?
Arkadaşlarının müdahale ettiği arkadaşımız Yeşim Özdoğan yarım saatlik aranın ardından canlı yayına devam etti.
Hoş geldiniz. Tekrar geçmiş olsun hepimize.
Hoş bulduk. Sizlere de geçmiş olsun.
Ali yok. Hey, Pierre van Hooijdonk. Ladies and gentlemen. Hey, good match.
Very good match. Uh, Hipne.
Canlı yayın.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Final, final, büyük final.
Okay, thank you.
T R T Haber'den mutlu akşamlar. Hava durumuna ait son tahminlerle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, yeni haftayla birlikte ülkemiz genelinde sıcaklık değerleri artacak. Özellikle kuzey, iç ve batı kesimlerde sıcaklığın iki ila dört derece artması bekleniyor. Ve bu hafta sonuna kadar ülkemiz genelinde bölgelere geçelim.
Ben de bilmiyorum.
Yağış alanlarına ve Aa, yağış alanları nereden çıktı? Özür dilerim arkadaşlar ya. Of. Olmaz yani bu şekilde.
Emrah beni paralamazsan olur.
Bak bir şey söyleyeceğim Seda abla.
Ne?
Geçtiğimiz pazar günü toplu toplaya konuştum.
Kim konuştu?
Ben.
Ne dedin?
Ee, burada sevgili Reyhan'a teşekkür ederim, Reyhan Şan'a. Çok teşekkür ederim.
Dobra Dobra'nın yapımcısı Reyhan Şan.
Evet. Teşekkür ederim. Beni aradı. Ee, çok şey bu...
Tamam kısa. Ha.
Serpil Paşak mıdır? Kaşar mıdır? Ne? Bilmiyorum.
Ne?
Ne?
Ne? Ne dedi be, anlamadım ki.
Ne?
Neyse geç orayı geç.
Dur ben de merak ettim.
Ha,
Evet. Teşekkür ederim. Beni aradı. Ee, çok şey bu...
Tamam kısa. Ha.
Serpil Paşak mıdır? Kaşar mıdır? Ne? Bilmiyorum.
Taşak mıdır, paşak mıdır?
Ne? Ne dedi be, anlamadım ki.
Ne?
Neyse geç orayı geç.
Ha, neyse işte.
geç. Sonra ne dedin? Tamam Neslihan, Allah canını almasın.
Hayır, özür dilerim. Bir dakika.
Geldim.
<laughs>
Harikasınız.
Ay.
Harikasınız.
Hadi canım.
Duydun mu?
Duydum.
Duydun mu? Bir daha izle. Bir daha bir daha.
Harikasınız.
Hadi canım.
Reytingin amına
Armağan. Armağan Çağlayan mı demiş bunu?
diyordu tam. Birileri dürttü reytingin amına dedi, kaldı orada, koyamadı.
As. Koyamadı, evet koyamadı.
Harikasınız. Bir büyük alkış daha.
Evet, yayına girdik. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Caner hocamızı da birazdan bekliyoruz.
Zort diye girmişler. Kızlar daha şeyi topluyor.
Apar topar girdik. Ben de bir şaşırdım orada monitörde görünce. Şimdi dediniz ki sevgili Hamza Türkmen, biz de kapitalizmin bir parçasıyız Türkiye olarak. Ee, kuşatıldığımız bir batı sistemi var ama biz bundan kurtulmaya çalışıyoruz dediniz.
E, halkı Müslüman olan ülkelerdeki İslami hareketler, ıslah hareketleri, öze dönüş hareketleri.
Bak bak.
E, halkı Müslüman olan ülkelerdeki İslami hareketler, ıslah hareketleri, öze dönüş hareketleri.
<laughs>
Yani neticede bir alttan bir dalga üretmeye çalışıyorlar.
Sifon sesi geliyor, Allah kahretmesin.
Yani bir kere bir.
Fransız tarzı. Fransız tarzı konu.
Allah'tan sadece sifon sesi geliyor.
Abi ya.
<laughs> Allah'tan sadece sifon sesi yani.
Lavaboya gitmiş adam. Yayın daha başlamıyor diye adam lavaboya gitmiş. Sifon sesi geliyor. Mikrofonu açıkmış ya.
Fransız tarzı. Ellerinde pro, o pis içki bardakları, bu genel Fransız tarzı.
İğrenç ya.
Tamam mı? Hafif ter kokarlar ama ter kokusu gitmesin. Bol deodorant sıkarlar, e, sırar, sürerler üzerine sıkarlar.
<laughs>
Arkasından tuhaf tuhaf hareketler yaparlar.
İstanbul gibi, dokusu da İstanbul gibi olan, yani tarihini muhafaza edebilmiş iki önemli şehir, en çok yakındıkları e, çevre düzeni, peyzaj mimarisi e, ve trafik meselesi, en korkuncu da trafik meselesi konusunda geçmişteki iki başkanla dertlerini çözdüler.
Ne be adam ya.
Bu iki başkan da gaydi. Bizim ne zaman gay belediye başkanımız olacak?
<laughs>
Şimdi e, önce Sayın Baygökçen, biraz önceki konuşmalarınız dolayısıyla teşekkür ediyorum.
Bak şimdi bak şerefsizin cevabına bak.
Gerçekten e, gurur duydum söylemiş olduğunuz ifadelerle. Sizin gibi bir kişiden böyle bir e, takdir almış olmak beni çok memnun oldu.
Samimidir efendim.
Onu açıkça ifade edeyim. Ama ikinci sualinize gelince, şimdi her toplumun kendisine e, göre ahlaki değerleri vardır. Özellikle bizim e, Türk toplumu olarak e, Avrupa'daki gay kültürüyle e, bir arada bulunmamız mümkün değil ve bunu tasvip etmek de mümkün değil.
Jelibon rezervi bulduk diyen adam. yirmi senedir Ankara'nın içine sıçan belediye başkanı Melih Gökçek.
Yani bu e, bizim yetişme tarzımız, ahlak tarzımız, anlayış tarzımız biraz değişik. İnşallah bizim Türkiye'de gay olmayacak ve olmamalı.
İki kere Kiki'ye konuk olan Doğuş, Süpermen kostümü içinde şarkı söylüyor.
Of, Doğuş ve Süpermen kıyafeti ya.
Bu sırada Hande Ataizi ellerine geçirdiği bir boks eldiveniyle Cem Davran'a vurmaya çalışıyor.
Ay bu efsane.
Oh. Cem de karın üzerine otlanıyor hemen böyle yatıyor.
Ay inanmıyorum. Yemin ediyorum.
Çaktırma.
Ay bir dakika.
Allah'ın sopası yok. Allah'ın sopası yok.
Seni var ya. Ay inanamıyorum. Resmen Allah'ın sopası.
Allah'ın sopası yok. Elinde eldiven nereden bulmuşsa bana vururken böyle oldu diye şuraya düştüm.
Ay yemin ederim nereye düştüm ben?
Şuraya düştüm.
Yani Doğuş özür dilerim hakikaten.
Allah.
Yani gerçi bacağım kırılmadı, program <laughs> devam ediyor ama.
Nereye düştüm ben?
Allah bunlar ne? Nereden buldu bunları?
Sen konuşma.
Of. Cem'in yalnız şeyine dizine çarpmış.
Şimdi az önce şu yatağı
Lap diye bir göğsüyle.
görünce dedim ki herhalde ben bugün programı buradan sunacağım galiba dedim.
Yataktan.
Evet şu.
Oğlum Emre bak o mektup konusunda ben, bana söyleme. <laughs> Git yengenden izin al. Benimle hiç alakası yok. Katiyen benimle alakası yok.
Niye?
O mektup değil zaten o.
Ne o?
Bilinç ID'ydi. O mektubu hiç yapmadık.
Çok güzel.
O sünnet yatağı.
Evet çok güzeldi Armağan Bey. Çok rahat. Az önce yattım bayağı rahattı yemin ederim.
Ne zaman yattın?
Sünnet olasım geldi neredeyse reklam arasında. Yemin ederim. Vallahi billahi çok rahat.
E istiyorsan gel bir doktor da var burada, kestirelim bari.
Ben doğuştan sünnetli oldum.
Oo.
Şey bir tane e, penis
Armağan.
Girmediniz yani polemiklere.
bankasından penis alan bir kadın var.
Astık.
Neydi? Penis bankasından penis alan bir kadın vardı.
Penis almadı.
Ay pardon sperm pardon par, pa-
Sperm aldı. Penis. Leyla, Leyla Hanım.
Penis bankasından <laughs>
Penis baksana diyor. <laughs>
Şaşırmışsınız, şaşırmışsınız, yarı boş bardağı taşırmışsınız. Sanmam.